Bütün köylerimizin yolları, içme suları, kanalizasyonu, parkesi, sulama suları. Tabii bunun yanında şehir içinde de yine ilin, Hakkari'nin gelişimiyle ilgili birçok hizmeti İl Özel İdaresi vasıtasıyla yapıyoruz. Hakkari'mize buyurun. Hep beraber açalım. Ya Allah, Bismillah. Allah hayırlı uğurlu etsin. Evet. Tabii tabii olabilir, olabilir. Şimdi dışarıdan memurlar gelir, mühendisler gelir. Gayet güzel olmuş. Hakkari'mizde her alanda adeta bir seferberlik yaşanıyor. Bir taraftan kamu hizmetlerini en iyi şekilde yerine getirirken bir taraftan da burada yaşayan insanlarımızın, kamu görevlilerimizin daha rahat ortamlarda kalabilmesi için tüm kurum kuruluşlar olarak elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. İşte bugün de Hakkari İl Özel İdaresi tarafından yapılan on iki odalı bu konaklama tesisimizi, misafirhanemizi açtık. Bildiğiniz gibi geçen yılda öğretmenimizi yüz elli yataklı, bunların hepsi beş yıldızlı otel ayarında açmıştık. Ayrıca e, şu anda Gupse'de yüz adet polis lojmanımız bitti. Bunun yanında Hakkari merkezde yetmiş iki adet jandarma lojmanları başladı. Yine ayrıca jandarmaya bir misafirhanemiz yapılıyor. E, yani Hakkari'de sadece e, altyapı, üst yapıyla ilgili hizmetler yapılmıyor. Eğitimden sağlığa, e, altyapıdan üst yapıya, ekonomik olarak Hakkari'yi geliştirecek, kalkındıracak her alanda büyük bir heyecan, büyük bir atılım, büyük bir seferberlik var. İşte bir taraftan e, kış turizmine dönük kayak tesisimiz şu anda pistiyle, her şeyle hazır. İnşallah oradaki otelimiz de İl Özel İdaresi marifetiyle yapıyoruz. Tabii Sanayi Bakanlığımızın, e, yine Gençlik Spor Bakanlığımızın da destekleri var. Gençlik Spor Bakanlığımızın yaklaşık yüz yirmi milyon liralık e, elliye yakın projesi şu anda bir kısmı bitti, bir kısmı devam ediyor. İşte biz stadyumumuzu bitirdik. Yine e, beldelerimiz Esendere, Büyük Çiftlik, Durankaya, ilçelerimiz Çukurca, Derecik, Şemdinli, Yüksekova hepsinde gençlik merkezi, futbol sahaları, voleybol sahaları, e, yüzme havuzlarıyla büyük bir atılım var ve tarihinin en yüksek hizmetini alıyor. Tabi bu arada Eğitimde de e, daha öncelerde birçok konuşmalarımızda söyledik. Bir taraftan eğitimin kalitesini artırmaya çalışıyoruz. E, başta Hakkari Valisi olarak bizim tüm Milli Eğitim Teşkilatı'nın, tüm kamunun birinci meselesi Hakkari'de artık eğitim, hizmet, bir kitap bir insan, her ev bir okul, e, sağlıklı gelecek, sporla gelecek gibi projelerle eğitimin kalitesini artırırken bir taraftan da fizik eksikliklerini gideriyoruz. İşte son iki yılda yirmi beş adet okulumuz bitti. E, fizik olarak da bir sorun, sıkıntı kalmadı. İnşallah bu pandemi sürecini de en iyi şekilde atlatıp e, okullarımızda en kısa zamanda açacağız. Dün köy okullarımızı açtık. E, dün Sağlık Bakanımız bir haftalık e, yüz binde bir verileri açıkladı. Biz Hakkari olarak şu an çok iyi durumdayız. İkinci sıradayız ama tabii e, bu e, pandemi bitmedi. Hakkari'de de var. Devam ediyor. İnşallah bir sonraki değerlendirmede tüm Hakkari halkıyla, kurum kuruluşlarımızla beraber en iyi il birinci sırada pandemiyi yenen il olmak istiyoruz. Bu duygu düşüncelerle misafirhanemiz hayırlı uğurlu olsun. Hakkari'mizin konut problemi e, çözülüyor. E, bu da o anlamda ciddi bir katkı yapacak. Emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum.